Arkadaşlar yine Brainrot oynuyorum. ikidir on beş dakikalık video ve sınırım da on beş. <laughs> Arkadaşlar P P şeyim vardı. P P P P Watermelon'um vardı. Kilitledim. Arkadaşlar ikinci rebitimdeyim. Hah. Uy. Donarak oynamak çok ilginç. Bunda iki rebit var gerçi. Arkadaşlar avatarım da Robux'suz çünkü benim Robux'um yok. Annemin telefonu. Çünkü benim telefonum yok arkadaşlar direkt. Direkt telefonum yok. Ay bu da donuyor vallahi, sinirlerim tepeme çıkıyor ya. Telefonum donuklar, sinirlerim havada. Legendary geçerken ben de dik dik bakarken. Ne veriyor? yirmi üç. Avlu sayımı veriyormuş. Muhi. Uuu, açıldı. Geri arkadaşımız gelmedi. Ah, çalmaya akıl, çalmak akıllarına bile gelmedi aptalların. Aa şimdi param yetiyor. kırk dörtmüş benim param. Alamıyorum. Alamıyorum. Ah. Ben alabilene kadar. Ulan ya sabır ya selamet. Ne diyeyim? Oraya Rainbow Tatata'yı da alacağım. Rabbit atarım belki ama önce. Geliyorum balerina. Beni bekle. Senin bekleyeceğin yere sıçtım. Aa, iki dakika olmuş videoya açalım. <laughs> Ben oynayalı da yirmi otuz dakika. otuz dakika oldu ben oynayalı ya. otuzdan fazla oldu hatta. Ya.
Ne oldu? Kilitledin mi base'imi? Daha ne çalacağını bilmiyorum. Respawn. <laughs> Base'imin önüne geldim. Aha, açılmış mı? Ay bana öyle gelmiş. <laughs> Yeter. Wee. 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 Arkadaşlar bu arada benim ilk Rabbit'te ikinci katın geldiğini sanıyordum. Yanlış biliyormuşum. Eh, kilitledim. Aa, ne oldu? Aa, çalamadı. Çalamadı. Kim daha varmış be? Ne kadar abi bu? yüz yetmiş beş. Eh. O. Ha, Tim Cheese ve Bini pizza neyisi var? Oh, mitik geldi ya. Benim acil bunu almam lazım. Ben alana, ben parayı toplayana kadar. Oho. Gitti. Yapacak bir şey yok. Ne oldu, kilitlemiş miyim? <laughs> Bulamayınca üzüldü arkadaş. Bu Venom ne yapıyor? Venom'un daha var. Heh, aydınlandı sonunda. Al sen al. Benim base'im nerede? Benim internetim niye böyle ya? Base'ime de gidemiyorum arkadaşım ya. kırk alayım.
Eh, idare eder. Evet. Aa, kral poşeye geldi. Ve yine benim param yetmiyor. Neyin sesi lan? Oo, Mythic Lucky Block gelmiş. Bu da yüz elli K'ymış. Mythic Lucky Block çalacağım. <laughs> Ben bir bakayım dükkandan neler alabiliyorum. Oo, çocuğun secret'ı var. Değil. Aha. Arkadaşlar Mira'yı durdurmak lazım. Onlar orada oyalanırken ben de o delininkine çatacağım. <laughs> Geldi. Bakayım. Hı. Hmm. Senden çalsam. Hiç durmayan bir çalma makinesi. <laughs> Aa, çaldım. Ya yine lelle geldi ya. Param da yetmiyor gerçi. Aa, aa. Hayat şaşırtır hep zaten. Aa.
Aa geldi. Hepsi çalıyor. Gittiler. Secret'ını çaldılar. Ben hiçbir çalamadım. E ben de senden çalarım. Kızıcık. Bebecik. Senden çalacak kişinin ki kişi. Aa oyundan çıktı. Doğru, Secret'ı çalan. Kız da mı çıktı? Hayır, daha kız çıkmadı. Ay. Ne bu internet? Benim bu salak internetim. Neleri var? Hiçbir şey. Aa. <gasps> Oha. Çok iyi. Brainrotları var. Hayır, oraya bitti ama. Hayır. Uy. No no no. No no no. No no no. No no no. Çocuğun secret'ı var arkadaşlar. Benim acil o secret'ı çalmam lazım da. Heh. Ha götüme gir kanka. Hı. <laughs> Hayır yine git. Al. Sıfır respawn. Aptal. Heh, base'imin yerinde. İşte base'im. Oha iyi para veriyorlar aslında hepsi.
Arkadaşlar ilk rabitimden önce ben bir milyona ulaşmıştım da. İşte rabbit atmak gerekti. Bazı şeyler yüzünden. Ve yine atacağım da. Hop. Aa, kilitledim. <laughs> Ya şu görünmezlik şeyi benim en sevdiğim item. Aa, kız çıktı. Ne kadar veriyorsun kanka? iki yüz yirmi beş. Gerek yok sana. Bir dakika. Sen iki yüz veriyorsun da he, sen beş yüz veriyorsun. <laughs> Bu serverda hiçbir şey yok. Oh cica. Oh cica. Kanka ben aptalım. Sanki de seni görmüyorum. Oh cica. Bak daha gelmeye çalışıyor, dadanıyor aptal. Ben arkadaşlar trap almaya karar verdim. Çünkü trap de çok iyi çalma yollar, yerleri var. Hop. Bir tane, iki tane aldım. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Yani bugünkü demeyeceğim çünkü part ikisi de var bunun. Bay bay.